Yeni mutlu, muhteşem bir gün. Kuşlar, çiçekler. Abla! Arkadaşlar bana bir tane matcha yapar mısın? Matcha latte lütfen, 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 lütfen. Lütfen, ben seni çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum.
Tam yapacağım, orayı topla, çabuk in aşağı bak.
Çok seviyorum. Hemen senin için ne istersen yaparım. Çapkın!
Oğlum.
Çok güzel bir kombin, çok tatlış ve pembenin bol olduğu bir kombin istiyorum. Ama yine giyecek hiçbir şeyim yok. Özellikle Kadir buradayken bana bir daha cahil dersen seni bir daha ömrüm boyunca konuşmam, küserim.
Böyle git.
Ben hatırlıyorsam sabah buldum giydim.
O zaman istediğini bulamıyorsan dağıtmadan ara. Feride bak, yemin ederim döverim seni. <laughs> Senin vallahi billahi.
Ya bak sus. Oram buram açıldı mı ona bakayım. Götüm başım açıldı.
Mutlusun.
Mutluyum.
Devam.
Devamım. Ay götüm açıldı yine. Yine benim götüm açılacak ama. Aa, götüm çıkacak ya.
Ben yapmak istemiyorum.
Mert gel buraya. Yapacağız, hep birlikte eğleneceğiz.
Yapmak istemiyorum.
Gel buraya bak, çok güzel olacak. Bütün kızlar sana bakacak, gel. <laughs> Aa, beni havuzun önünde çekmezsen ölümü gör. Bak nerede saçma sapan bir şey var buluyorsun. Bıktım senin bu hareketlerinden. Her yerde beni rezil ediyorsun. Bakayım.
Bak.
Da yazın. Kalp.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
İyi ki varlar.
İyi ki varlar.